Yukarıdaki özelliklerin arkeoloji, epigrafya ve kronoloji ile ilişkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak gruplandırılmıştır? Tarih öncesi devirlerin aydınlatılması için en çok başvurulan e, bilim dalı arkadaşlar arkeolojidir. Olayın gerçekleştiği zamanı belirtmesi ise zaman bilimi olan kronoloji olacak. Olayla ilgili kitabelerin araştırılması ise epigrafi bilimiyle birlikte olacak. Epigrafi zaten kitabe bilimiydi. Dolayısıyla şıklara baktığımızda C şıkkında verilen iki, bir, üç eşleştirmesi bizim için doğru cevap olacaktır. Bu bulguların bu bölgeyle ilgili durumlarından hangilerine kanıt olduğu savunulabilir? Eski bir yerleşim yerinde yapılan arkeolojik kazılarda yazılı tabletlere ve paralara rastlanmıştır. Bakalım arkadaşlar, ekonomik faaliyetlerin görünmesi olur mu? Olur, çünkü paralara rastlanmış, dolayısıyla doğru. Okur yazar oranının yüksek olması. Arkadaşlar yazılı tabletler var ama belki bu yazılı tabletleri birkaç kişi oluşturdu. Yani çok fazla herkesin okuma yazma bildiğine dair bir yorum yapmamız mümkün olmayacak. Bu sebeple ikinci öncül olmaz. Araştırma yapılan bölgede tarihi devirlere geçilmiş olması. Tarihi devirlere geçişi biz nasıl ifade ediyorduk? Yazıyla. Eğer yazı kullanılıyorsa tarihi devirlere geçilmiştir diyebiliriz. Gördüğünüz gibi yazılı tabletler ve paralar var. Bu sebeple tarihi devirlere geçilmiştir. E, bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Buna göre tarih biliminin aşağıdaki bilimlerden hangisiyle ilişki içinde olduğu söylenebilir? Tarihi olayların oluşumu esnasında iklim, yeryüzü şekilleri, ekonomik faaliyetler, konum ve benzeri unsurlar etkili olabilmektedir. Bu faktörlerin bilinmesi tarihi olayın tüm yönlerinin aydınlatılmasına büyük ölçüde katkı sağlamaktadır. Arkadaşlar iklim, yeryüzü şekilleri, ekonomik faaliyetler gibi konular hangi bilim dalı içerisinde yer alır? Tabii ki coğrafya, değil mi? Dolayısıyla burada bahsedilen bilim dalı coğrafya olduğu için doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Nümizmatik biliminin durumlarından hangilerinin belirlenmesinde tarihe yardımcı olduğu savunulamaz? Nümizmatik bilimi neydi arkadaşlar? Para bilimiydi. Bakalım. Savaşların ve anlaşmaların nedenleri ve sonuçları. Biz para üzerinden savaşların nedenlerini, anlaşmaların nedenlerini, sonuçlarını öğrenebilir miyiz? Hayır tabii ki, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla birinci öncül savunulamaz. Hangi madenlerin işlendiğini ifade edebilir miyiz? Evet, çünkü parada kullanılan madenler üzerinden buna ulaşabiliyoruz. Örneğin gümüşten yapılmış, altından yapılmış paralar olabilir. Dolayısıyla bunun hakkında yorum yapmamız mümkün olacak. Ekonomik durumun gelişmişlik düzeyi hakkında yorum yapabilir miyiz? Zaten para bilimi olduğu için tabii ki ekonomik durum hakkında da yorum yapmamız mümkün olacaktır. Ancak dediğimiz gibi savaşlar ya da anlaşmalarla ilgili herhangi bir bilgiye net olarak e, para üzerinden ulaşmamız mümkün olmayacak. Neden ve sonuçlarına asla ulaşamayız zaten. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır.
Tarihe yardımcı bilimlerden diplomasi biliminin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar diplomasi adı üzerine aslında anlaşma anlamına da geliyor. Ülkeler arasındaki anlaşmaları inceleyen bir bilim dalı. Dolayısıyla şıklara baktığımızda siyasi belgeler diplomasi biliminin konusudur diyebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Tarih biliminin kullandığı aşağıdaki kaynaklardan hangisinin diğerlerine göre daha kesin bilgiler verdiği söylenebilir? Bakalım bir şıklarımıza. Süs eşyaları, mağara duvarlarına çizilen resimler, anlaşma metinleri, bitki liflerinden elbiseler, madenden yapılan silahlar. Arkadaşlar biz bir konuda araştırma yapıyorsak özellikle yazılı belgeler bize daha net bilgileri verecektir. Çünkü yazılı kayıt altına alınmış olan belgeler her zaman daha doğru kaynaklardır diyebiliriz. E, dolayısıyla süs eşyalarına baktığımızda bir yorum yapabiliriz ama net bir şey söyleyemeyiz. Mağara duvarlarına çizilen resimler aynı şekilde. Bitki liflerinden elbiseler bize net bilgiler vermeyebilir ya da madenden yapılan silahlar ise sadece o silahlar hakkında bilgi edinmemizi sağlayacaktır. Ancak anlaşma metinleri o bölgede yapılan bir savaş neticesinde bir anlaşma yapıldıysa savaş hakkında bize bilgi verebilir, o bölgenin coğrafyası hakkında bize bilgi verebilir. Dolayısıyla daha kesin bilgilere biz anlaşma metinleri sayesinde ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı ile ilgili araştırma yapan bir tarihçinin ulaşacağı kaynaklar arasında aşağıdakilerden hangisine çok fazla ihtiyaç duyması beklenemez? Bakalım arkadaşlar, İtilaf devletlerine ait belgeler olur mu? Olur, çünkü o dönemde İtilaf devletleri biliyorsunuz ki işgal faaliyetleri içerisinde de bulunmuşlardı. Dolayısıyla onlarla alakalı belgeler elbette işe yarayacaktır. Dönemin gazeteleri, bakın o dönemle alakalı en çok bilgi alabileceğimiz belgeler tabii ki gazeteler olacak. Arkeolojik buluntulara gerek var mı arkadaşlar? Çok da yok değil mi? Çünkü o dönemde e, zaten eski çağ ile alakalı bir araştırma yapmadığımız için yazılı belgelere ulaşmamız mümkün olacaktır. E, bu sebeple biz eski çağ ile ilgili araştırma yaparken daha çok arkeolojiyi kullanıyoruz. Bu yüzden C şıkkına e, beklenemez diyebiliriz. Dönemin resmi belgeleri olur mu? Tabii ki olur. Resim ve fotoğraflar tabii ki e, bizim işimize yarayacak belgelerdir bu süreçle alakalı. E, bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Max Weber'in bu sözüne bakılarak tarih bilimiyle ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Tarihsel bilimlerin konusu doğal olaylardan farklı olarak kültürel bir temele dayandığı için toplumsal araştırmaların doğa bilimlerinde olduğu gibi evrensel yasalar üretmeleri beklenemez. Tarihsel olaylar tekil ve biricik olaylardır.
Değişmez kurallara sahip olduğu beklenebilir mi arkadaşlar? Hayır tabii ki, değil mi? Böyle bir yorum yapmamız mümkün değil çünkü tarihsel olaylar tekil ve biricik olduğu için değişmez kurallar da yok. Hepsinde farklı farklı sonuçlara biz ulaşıyoruz. Bu sebeple birinci öncül olmaz. Olayların tekrarının mümkün olmadığını ifade edebilir miyiz bu sözden? Tabii ki, çünkü tekil ve biricik olaylar diyor. Demek ki aynı olay tekrardan yaşanmayacak. Kendine özgü yöntemleri olduğunu da tabii ki ifade edebiliyoruz. Çünkü e, olay bir kere yaşanıyor ve yaşanan bu olay elbette kendine özgü yöntemlere sahip olacaktır. Bu sebeplerle doğru cevabımız iki ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Bu söze bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? İngiliz tarihçi Collingwood'a göre geçmiş bir anlamda bugün hala yaşayan bir zaman dilimidir. Bakalım. Geçmişteki olayların etkilerinin günümüze kadar sürebildiği. Evet tabii ki arkadaşlar, burada bahseden aslında tam olarak bu. Geçmiş bir anlamda bugün demiş. Yani geçmişteki olayların etkileri günümüze kadar e, sürebilir. İnsanların geçmişin izlerini silmeye çalıştığı. Hayır tabii ki arkadaşlar, böyle bir anlam çıkarmamız mümkün değil. Çünkü geçmiş bugünü etkiliyor anlamında bir cümle kullanmış. Geçmiş ile günümüz arasında bir bağ olduğunu da tabii ki ifade edebiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç, yani D şıkkı olacaktır. Bu bilgilere ulaşılmasında tarih biliminin aşağıdaki bilimlerden hangisiyle ilişki içerisinde olduğu söylenebilir? Altay dilleri teorisine inanan araştırmacılar bu dillerin yaşı üzerinde de durmuşlardır. Bugün Altay dil ailesi içinde düşünülen dillerin ana Altay dilinden ne zaman ayrıldıkları hususunda bilim adamlarınca çeşitli görüşler ileri sürülmüştür. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi dillerle alakalı bilgi verilmiş değil mi? Dolayısıyla dil bilimi olan filoloji aslında burada bahsedilmek istenen e, bilim. Tarih biliminin ilişki içerisinde olduğu e, bilimin burada filoloji olduğunu ifade edebiliriz. Dil bilimi olduğu için. Heraldik arma bilimiydi zaten. Antropoloji ırk ve kültür bilimidir. Coğrafya yer bilimidir. Paleografya ise yazı bilimidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Geçmişte yaşanmış olayların oluş sırasını, toplumların kültürel yapılarını ve ırki özelliklerini, dillerinin yapısını öğrenmek isteyen bir araştırmacının öncelikle yapması gereken aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bunları tek tek incelemek istediğimiz için bu bilim dallarından faydalanmamız gerekiyor. Tarih tek başına yeterli gelmeyecek. Örneğin olayların oluş sırasını tam olarak anlayabilmemiz için kronoloji yani zaman biliminden faydalanmamız gerekir. Toplumların kültürel yapısını öğrenmek için etnografyadan, ırki özelliklerini öğrenmek için antropolojiden ya da dil özelliklerini öğrenmek için filolojiden faydalanmamız gerekiyor. Dolayısıyla şıklara baktığımızda C şıkkında verilen tarihe yardımcı bilimlerden yararlanmak öncelikle yapılması gerekendir. Çünkü tarih tek başına dediğimiz gibi yeterli gelmeyecek bunların araştırılması noktasında. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihin bilimsel yöntemleri arasında gösterilebilir? Bir sonuca ulaşmak için bilim ve mantığa uygun biçimde yapılan araştırma şekline yöntem denir. Her bilim dalı mutlaka bir yöntem kullanır. Sosyal bilimler ve fen bilimlerinin yöntemleri de birbirinden farklıdır. Arkadaşlar deneyler tarihte kullanılamıyor biliyorsunuz ki. Çünkü tarihi olay aynı şekilde tekrarlanmıyor. Laboratuvar ölçümleri tarihte yer almaz. Araştırma ve sorgulama tabii ki tarihin faydalandığı bir yöntem. Çünkü araştırıyorsunuz, sorguluyorsunuz, belgelerden yararlanıyorsunuz. Gözlem yine dediğimiz gibi deney ve gözlem tarihte yoktu. Formüller de aynı şekilde tarihte yoktur. Yani sosyal bilimlerde yoktur, fen bilimlerinde vardır. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.